Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki tane sürpriz kutunun yerini bulacağız. Ve parkur alacağız evimiz için. Kanalıma destek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ilk önce o parkuru alalım. Burada tek odalı ev için eşyalar veriyor. Alıyorum, aldım. Aa, evi de verdi. Eşyaları. Ben ev vereceğini hiç düşünmüyordum. Evet. Bir sürü eşya çıktı. Evet. Geç, geç, geç. Ay, yoruldum. Hadi. Evet. Ay, bir sürü çıktı bunun içinden. Evet, evet. Bitti. Şimdi o sürpriz kutuları da alalım. Birinci sürpriz kutu şurada. Şöyle. Birinci sürpriz kutu burada. Hemen evet aldım. Ve bir değişik alan çıktı. İkinci sürpriz kutuya geçelim. Şöyle bisiklet alacağım. Bakalım. Evet. Gidiyorum. İkinci sürpriz kutu burada. Evlerin orada. Burada. Tam olarak şu yürüyen merdivenlerin tam burasında. Evet, aldım. Bunun içinden de zıplama şey çıkıyor trambolin. Şuradan hemen parayı alayım. Evet. Şuradan elmas aldım. Evet. Şimdi evimi seçiyorum. Tek odalı ev. Birinin kirpisi burada sıkışmış. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi evimiz bomboş. Hiçbir şey yok. Bunları ben yapacağım çünkü. Evet arkadaşlar, bir sürü eşyam var. Neyi nereye koysam karar veremiyorum. <laughs> Çok kararsızım. Çok kararsızım. Şimdi buraya ilk önce insanlar geçmesi için basit eşyalar koyacağım. Basit eşyalardan bir tanesini böyle. Yok, şöyle şu taraftan doğru mu koysam ki? Yukarıda olsun. Çünkü şu kapıda karşılayacağım onları. Kapıdan yani geçecekler.
Bir tık daha. Bence böyle yeter. Böyle, bunu böyle. Bunu biraz alt koyacağım. Alt koyacağım, alt koyacağım, alt koydum. Evet. Bir de ne koysam? Bir de bunu koyuyorum arkadaşlar. İnşallah çıkabilirler. Evet, şimdi bunu yaptım. Tabii ki parkurumu da yapacağım şimdi. Evet, sonu tam olarak burada bitecek. Değişik bir parkur olacak yani. Buradan böyle atlayacaklar. Yani atlamalı olacak biraz. Şuradan böyle atlayacaklar. Sonra buradan böyle atlayacaklar. Aynen böyle. Oradan şöyle. Sonra buradan da yani şöyle yaparlar diye tahmin ediyorum. Sonra Mardi'den bir eşya alıyorum. Şöyle bir eşya. İlk önce bunu koyacağım. Sonra bunu koyacağım. Bunu biraz alt koyacağım. Aynen burası tam yeri. Sonra basit eşyalara girip bunu da altına koyacağım. Yani şöyle yapabiliyorum. Yani tam olarak şöyle biraz daha aşağı. Aynen. Bu yeter. Bundan bir tane daha alacağım çünkü alanım oradan direkt şey oluyor. Buraya koysam oradan öyle geçerler. Evet. Bundan bir tane daha koydum. Sonra zeminimi değiştireceğim. Alt katı. Aa, alt kat değilmiş o ya. Alt kat zannettim orayı. Bu tarafı böyle. Bu taraf alt kat. Şurada neden öyle şeyler, pembe şeyler var. Burayı pembe. En üst katı da Hello Kitty yapacağım. Aynen. Böyle güzel. Şimdi ben bu taraftan devam ediyorum. Duvarlarımı da değiştireceğim tabii ki. Bu taraf böyle. Üst kat Böyle. Evet. Şimdi burası tam olarak öyle bitmedi. Parti eşyalarımdan bunu koyacağım. Koyamıyorum. Koyamıyorum. Ya da ben bunun yerini değiştireceğim. Şöyle döndüreceğim. Böyle yükselmiyor da. Takıldı orada. Heh. Ya çıkmıyor ki. Heh. Daha yukarı gitmiyor. Ha, takıldı. Tuş takıldı. Yukarı çıkmıyor ki. Vay. Sinirim bozuldu. Nerede o? Nerede o basit eşyalar? Basit eşyalar. Ben direkt bunu koyacağım. Koyamıyorum. Koydum mu? Bir bakacağım. Oraya değdim, çıkmıyor ki. Of. Neden oraya değiyor? Değmesin. Evet, oldu gibi. İnşallah olmuştur. Uy. Evet. Kapıda onları zıplamayla mı karşılasam, neyle karşılasam? Olsun, öyle karşılamayacağım ben. Evet. Sonra partiden şunu koyacağım. Bu parti alanda bu arada. Bunu böyle. Aynen, bunu böyle koyuyorum. Buradan bunu koyuyorum. Tam olarak ortaya. Pet eşyalarını buraya koymayacağım. Sürpriz kutudan eşya var. Bunu koymayacağım. Sonra yılbaşına var. Koymayacağım. Koymayacağım. Onlara özel bir yere koyacağım. Evet, bence bu taraf böyle tamam. Ben alt katı yapmak istiyorum. Alt kata hemen geçmek istiyorum. Alt kata bir oda yapacağım şu tarafa. O zaman basit eşyalara yine giriyorum. Şu duvar benim işime yarayacak şey. Ama şu tarafı kapatmıyorum. Orayı da kapatmam lazım. O yüzden bir daha mı alacağım? Bir daha almak zorunda kalıyorum. Sığıyor mu? Sığdı. Aldım. Bir de zaten oradan giremezler. Oradan girmeleri imkansız.
Onu tam olarak yollarına koymayacağım. Şuradan bence benim kapım olabilir mi? Bence buradan geçemem ya. O zaman ben bunları koyacağım ya. Böyle kapımı da koymak istiyorum. Böyle oldu mu? Aynen. Ama ilk önce aşağı inip bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ana bu ne biçim parkur arkadaşlar? Parkurum iğrenç olmuş. Bakar mısınız? Biri yukarıda biri aşağıda. Arasında 10 metre 100 metre şey var. Mesafe var. Bu ne ya? Öf. Neyse şunu koydum. Basit, basit eşyalar yine girmem lazım. Ve bitiş noktasına mı koysam ki? Bence bunu koyacağım. Bence bu iyi olur. Bakın. Arkadaşım neden yapamıyorum ben bunu? <gasps> Ay sinirim bozuldu abi. Koyuyorum olmuyor, koyuyorum olmuyor. Bu daha yukarı çıkmıyor ki. <laughs> Üf, basit eşyalar. Ya partiye giriyorum ben hep. Zemine gireyim şimdi. Giremiyorum basit eşyaları. Evet. Nerede o? Ya bu kadar çıkıyor. Bakın. Yapabileceğim tek şey bunu da indirmek biraz. Bence böyle geçerler diye umuyorum. Geçmezler. Şuraya bir şey daha koymam lazım. Geçilmez arkadaşlar öyle. Tam bunun ve bunun arasına bakıyorum. Arkadaşlar zaten o olmamış. Bu olmamış. Aşağı. Evet. Evim daha bitmedi. Neden çıkıyorsam bu arada aşağı bakmam lazım. Buraya koymam lazım. Parkurumu kaplıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Evet, ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben şimdi?
Ana şeyimi çıkardım. Duvarımı çıkardım. Duvar. Bu evi düzenlemek çok uzun. Böyle yaptım. Başka ne koyabilirim? Ben şöyle Hello Kitty alana gireceğim. Evet. Yatağı şöyle koyacağım. Aynen. Bunu böyle. Halıyı böyle. Başka ne koyabilirim? Bu odaya. Şöyle. Şu koltukları alacağım. Şöyle yapacağım. Bunu alıp ay böyle koyacağım. Ve tam karşıya da televizyon. Televizyonu koyamıyorum ama. Neden koyamıyorum? Televizyon gitti. Yaslayamıyorum. Bunu buraya yaslayamadığım için şuna da dokunacağım. Bunu böyle koymam lazım. Evet. Şunu şöyle. Tamam. Ay. Hep bunu değiştiriyorum. Bunu şöyle koyacağım. Yok, böyle olmadı. Böyle. Evet. Bu televizyon böyle. Yatağımın yok, bunu kaldıracağım ya da. Şey yapacağım. Normal yataklardan şuradan iki tane olsaydı koyacaktım ama bundan varmış iki tane. Şunu şöyle koyacağım. Bunu böyle koyacağım tavşanlardan. Alamadım. Bunu böyle koyamıyorum. Koydum. Ya da böyle yapmayacağım ya. Hello Kitty koyayım. Böyle yeter. Sonra buraya masalardan ya da Hello Kitty setinden yine oyuncaklar koyacağım. Şöyle bir Hello Kitty. Yılbaşından bir ayıcık.
Başka bir mikrofon. Şöyle. Sonra yine Hello Kitty'den bir şey koyacağım. Böyle koyacağım. Sonra başka ne koyabilirim ki? Part var. Burada oyuncaklar var. Aha, oyuncaklardan koyacağım. Şöyle. Şunu biraz şöyle yapacağım. Sonra trambolin. Başka buraya girmeden şöyle bir şey yapacağım. Ve petim içinde şurayı ayıracağım. Yani şöyle koyacağım. Yatak. Şu banyoda bu. Ben şimdilik böyle yaptım çünkü yoruldum. O da böyle oldu. Böyle geçiyorsun. Burada dans ediyorsun. Böyle şarkı söylüyorsun. Orada zaten öyle şey var. Buradan böyle zıplıyorsun. Ay. Ama zıplanmıyor. O yüzden geçmekte biraz zorlanacaklar. Oraya basit eşyalardan şunu koyacağım. O yüzden tam olarak böyle koyabilirim. Evet. Şimdi buradan böyle zıplayacaklar. Buradan böyle zıplayacaklar. Buradan böyle. Oradan öyle olmuyor. Oraya ne koyabilirim? Oraya da bunu koyacağım. Tamam. Hayır, ben bunu neden böyle koymuyorum ki? Mesela şunu kaldırırım. Bunu da böyle koyarım. Yani böyle daha kolay olabilir. Ay, burada kaldım. Buradan böyle zıplarlar. Ay, biri geldi. Tam biri geldiğinde uçtum. Mesela buradan böyle zıplıyorlar. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Sonra buradan up, atlayamadım. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan da böyle bir alana gelecekler. Burada oynamak için orada bir kız var. Ama çok aşağıya mı yaptım? Aynen, çok aşağıya yapmışım. Buradan böyle geçebilirler.
Ama kız geçemiyor, ben geçiyorum. Evet. O zaman başka birilerinin evine de bakalım. Evet. Başka kimin benim gibi evi varmış? O kadar çok kişinin yok. Şurada birinin evini gördüm. Oraya gideceğim. Hızlı bir şekilde. Burada Ercik T Game Her Çıkıyor YouTube var. YouTube'da. Evinde burada başlangıçta böyle şeyler var. Müzik söylemek için bir alan. Ay. Oraya balon koymuş. Bir şey koymamış başka. Evet. Nerede o benim? Hello Kitty'ye gideceğim. Evet. Yukarıya da böyle yapmış. Güzel olmuş. Evet. Hoppa. Hemen çıkıyorum. Evini beğenelim. Burada da böcek var. Evet. Benim evimde orada evimin dışını şey yapmayı unutmuşum. Gidiyorum evime. Evet. Şimdi evime girip düzenleme şeyine basacağım. Buradan böyle ay. Şuradan şöyle düzeltelim bunu. Evet. Oyuncak koyacağım. Sonra tabela yok. O kadar çok. Evimin boyayacağım. Kapı alanı böyle. Şu tarafı böyle. Bu tarafı da böyle. Güzel oldu. Bu tarafa posta kutusu yok. Şöyle bir tek koyacağım. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Ama bu daha çok uyuyor bence. Evet. Ay, yürürken telefona bakıyorum. Evet. Dıştan çok güzel görünüyor. Ama iç o kadar çok düzenlemedim. Yorulduğum için. Üst kata da bir şeyler koyacağım ama aşağı düştüm. Evet. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle.
Ay, parkur kolay ama sanırım. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Hemen buradan böyle atlayıp buradan böyle aşağı şey yapıyorlar. Buradan böyle atlayıp buradan böyle geliyorlar. Zaten parkuru çok alçak yapmışım burada. Zıplayabiliyorum o tarafa. Çok üst kata da yapmak istemedim. Zaten üst kata merdiven koymamışım. Üst kata yapsam oraya çıkıp oradan direkt buraya atlayabilirler diye. Yeniden iki tane eşya koymayı deneyeceğim. Evet, tabela var. Şimdi ikisine birden tıklayacağım. Olmadı. İkisine birden tıklayıp yapmayı düşündüm ama neyse. Şimdi evimi yaptım. Unicorn. Ay, uykusu gelmiş bitmek. Evet. Hoppa hoppa. Nerede o ya? Nerede? Kuşum nerede? Nerede? Nereye gitti? Ha, oradaymış. Aa, bunun uykusu varmış. Ben niye buna yemek veriyorum ki? Uyusun o zaman. Burada yıldızlı eşyalar var. Burada böyle eşyalar var. Bakıyorum. Bir taraf var. Uyuyor. Ne biçim uyuyorsun? Evet. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün tek odalı evi ve parkurunu yaptık. Benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma destek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.